Lokman Hekim Efsanesi. Lokman Hekim halk arasında tıp hekimi olarak bilinmektedir. Yaşadığı dönemde birçok hasta insanı tedavi etmiş ve tıp bilimine birçok katkısı olmuş. Hatta insanlar tarafından hekimliğin atası olarak nitelendirilir. Hikmetleriyle insanların nefislerini iyileştiren biri olarak da biliniyor. Bunun yanı sıra tarihe bıraktığı birçok sözü de vardır. Lokman Hekim bütün doktorların üstadıdır. Söylentilere göre bütün otların, çiçeklerin dilinden anlayan Lokman Hekim bu bitkilerden türlü türlü ilaçlar yaparmış. Her çiçek, her ot dile gelir, Lokman'a hangi hastalığı iyi edeceğini söylermiş. Rivayete göre bütün dünyayı dolaşan Lokman Hekim, Çukurova'nın bereketli topraklarında her şeyin yetiştiğini görünce Misis şehrine yerleşmiş. Her derde deva olan Lokman Hekim, çevresindeki hastaları iyileştirmeye başlamış. Hastalıksız sapasağlam yaşamaya başlayan insanlar Lokman'a gelerek ölümsüzlüğe de bir çare bulmasını istemişler. Lokman Hekim de ölümsüzlüğe çare olacak bitkiyi bulmak için Çukurova'yı adım adım dolaşmaya başlamış. Bir çınarın altında uyuklarken bir ses duymuş. Lokman bunca zamandır araman taraman bitsin. Ben ölümün ilacıyım. Bundan böyle insanlara da hayvanlara da ölüm yok demiş. Kendisine seslenen otun yanı başına koşan Lokman Hekim ilacın nasıl yapılacağını da öğrenmiş. Bir deftere yazmış. Otu da kopararak Misis'e doğru yola koyulmuş. Misis'e varmak üzereyken Ceyhan Nehri üzerindeki Misis Köprüsü'nde duraklamış. Defteri de elindeymiş. Defterine yazdıklarına bakarak ilacı yapmaya koyulmuş. Tam yapıp bitireceği sırada aniden esen bir rüzgar defteri de otu da uçurarak suya düşürmüş. Efsane bu ya, Lokman Hekim de bu yüzden ölüme çare olacak ilacı bir daha bulamamış. Otlar da o tarihten sonra kendisinden yüz çevirmişler ve bir daha da onunla hiç konuşmamışlar. Tas ve Yılan Hikayesi. Lokman Hekim'in dükkanında her türlü hastalığın devası olan ilaçlar varmış. Hastalar içeri girdiklerinde hastalıklarına iyi gelecek olan ilaç şişesi raflarda sallanırmış. Bir gün içeri birisi girmiş ancak hiçbir şişe sallanmamış. Lokman Hekim bunun üzerine senin hastalığının çaresi yok, ne yazık ki öleceksin demiş. Adam ölümden kurtuluşun olmadığını öğrenince çok üzülmüş. Her şeyini satmış, yanına bir at, tüfek ve bir av köpeği alarak dağlara çıkmış. Vurduğu hayvanları yiyip, yörüklerden ise yoğurt ve süt alarak yaşamaya çalışmış. Bu arada hastalığı da iyice artmış. Bir ağacın altına gelmiş, atını bağlayıp yere oturmuş. O sırada bir yörük kadını bir tas sütü yere koymuş. Yılanların sütü sevdikleri bilinir. Tasa yaklaşan bir yılan sütü içmiş, sonra da zehri süte kusmuş. Tas yemyeşil olmuş. Ağrıları iyice artan adam, gidip şu zehri içeyim de ölüp kurtulayım diyerek zehirli sütü içmiş. Bir süre sonra ishal olmuş ve kusmaya başlamış.
Ancak oldukça hafiflediğini hissediyormuş. Ölmek için içtiği zehirden sonra daha iyi olduğunu görmüş. Gün geçtikçe iyileşmiş ve hastalığı tamamen geçmiş. Lokman Hekim'e gidip sen bana öleceğimi söylemiştin ama bak işte ölmedim demiş. Bunun üzerine Lokman, ben sana ala ineğin sütünü nereden bulayım? Sütü yılana içirip nasıl tasa kusturayım? Hastalığının çaresi vardı fakat bu ilacı temin etmek zor olduğu için öyle dedim diye cevap vermiş. O gün bugündür tas ve yılanın eczacılık ve tıp biliminin simgesi olması halk arasında Lokman Hekim'e dayandırılır. Anadolu Kralı ve Ölümsüzlük İksiri. Çok eski zamanlarda Anadolu kralı aniden hastalanır. Kral çok acı çekmektedir ve hekimler bir çare bulamazlar. Hekimler kralın hastalığına çare bulmak için tüm Anadolu'ya dağılırlar. Kimisi dağların zirvelerinde arar çareyi, kimisi ormanların kuytularında, kimisi de yaylaların serinliğinde. Lokman Hekim ise Adana'da. Adana toprakları her bakımdan verimli, her topraktan cömerttir. Meyvenin en tatlısı, çiçeğin en güzel kokulusu, ağacın en yeşili, otun en çeşitlisi Çukurova topraklarında yetişir. Lokman Hekim günlerce, gecelerce arar şifa olacak bitkiyi ve bir gün çiçeklerin tozlarını karıştırarak bulur insanlığın aradığı sonsuzluğu. Ve artık ölümsüzlük iksirini bulmuştur. Fakat karşısına birden Hızır çıkar. İnsanlığın henüz ölümsüzlüğe hazır olmadığını söyler. Bu sözlerden sonra ise Lokman Hekim düşünür, taşınır. Kralı portakal çiçeğinden hazırladığı ilaçla iyileştirir. Ölümsüzlük iksirini de Misis Köprüsü'nden nehre döker. Suya dökülen ölümsüzlük iksiri de Adana'da yetişen her ağaçta, her çiçekte, her meyvede insanlara yıllarca sağlık vermeye devam eder.